Abimizin evinin çatısı. Abi bu ne ağaçları bu, ne bu yani bu?
Kavak ağaçları.
Kavak ağaçları. Siz bunları, bunun üstünde ne var abi böyle?
Bunun üstünde kamış var. Tahtaların üstünde kamış var.
Hani hiç toz da gelmiyor ha bunlarda yani.
Tabii kamış var.
Hı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün bahsettiğimiz, konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz köy korusu, emekli köy korusunun abimizin evindeydik. Nasrettin Şeker abimizin evindeyiz.
Evet.
Ben birazdan yollara çıkacağım arkadaşlar. Çıkmadan önce bu abimizin evini, oturuş şekillerini bir görelim dedik. Bak arkadaşlar, şimdi şurada başlıyor yastıklar bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bu tarafta var. 10 tane bu tarafta var. 1, 2, 3, 4, 5 tane, 2, 4 tane de orada var. Yani arkadaşım, yani arkadaşlar böyle şu gördüğünüz yer mesela oraya büyük, mesela ileri gelenler, büyükleri herhalde abi mesela karşıya var ya, mesela bir toplantı konuşma yapıyorsunuz yahut da bir bu köyün ileri gelenleri geldiği zaman nereye oturuyor mesela burada?
Evet. Evet. Üste oturuyor.
Orası değil mi?
Evet.
Ha.
Evet.
Arkadaşlar bak beni oraya oturttular. Yani değer veriyor, insana değer veriyorlar yani. Sen dedi gelmişsin dedi, değerli bir insan, tak başka bir şey oturttular. Yani meclis nasıl Cumhurbaşkanı masanın karşısına oturuyorlarsa da burada da değer verdikleri insanı karşıya oturuyorlar arkadaşlar. Yani
En üstte oturuyorlar.
en üstte oturuyorlar. Yani bizim gezmemizin, bunları görmemizin amacı bu işte. Bu insana değer veriyorlar bu insanlar arkadaşım.
Evet. Evet.
Yani bu insan geldik, bak yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, sohbet ettik. Bizi dışarıda bırakmadılar. Dağlarda, bayırlarda. Benim çadırım var. Ben istesem dışarıda da kalırdım da bırakmadılar. Geldiler abi, evinde kaldırdılar arkadaşlar. Yani bütün buradan arkadaşlara sesleniyoruz. Güneydoğu olsun, Doğu olsun, bu insanların değerleri ölçülmez arkadaşlar. Çok değerli.
Güzel.
Samimi şey yapalım.
Evet.
Arkadaşlar işte abimizle sohbet ettik. Birazdan ben yollara çıkacağım. Bu abimizin evinde kaldık işte.
Evet. Evet.
Nasrettin Şeker abimizin evinde.
Evet.
Allah kendisine, Allah Cafer, Allah kendisinden razı olsun abi.
Cafer abi değil mi sen? Evet.
Bize de dua edin abi.
Teşekkür ederim.
He.
Helal olsun size. Siz hoş gelmişsiniz.
Eğer bu oh, Allah razı olsun abi.
Safa gelmişsiniz. Allah sizden de razı olsun.
Şimdi biz telefonu da aldık. Senin telefonunu.
Evet.
Bize İlerlerde bir yerlerde bir şey olacak olsa biz hemen seni arayın.
Aynen yine telefon açarsınız. Ben alıp size alırım.
He. Hı.
Yine tabii ki hep etrafımızdaki köyler tanıdıktır.
Tabii her tanır. Yani
Her yerde arkadaşlarımız vardır. 24 yıl devlete hizmet ettik.
ya
Yani kısacası herkesten de razı olsun.
Allah razı olsun. Ya yani buraya ne zaman gelirsen gel dedi.
Evet.
Telefon et yeter dedi.
Evet.
Yani böyle insanlar işte.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ben şimdi yola çıkıyorum. Abim bana yolu tarif edecek.
Evet.
Yollarda ben size daha güzel yerler göstereceğim. Bu abimizin evinde ileriki videolarımda düzenleyip sizlere için göstereceğim arkadaşlar. Şimdi göl kenarında da bu yemeğimi yiyeceğim. Domates, çok güzel bir domates gördüm. Şu anda tam zirveler, dağların zirvesindeyim yani. Taşlarımızı gördük. Şu anda yüzeceğim yere gidiyorum. Sakin bir yer. Biraz Hazar Gölü'ne geldiğimize göre yüzelim yani. Meşhur Hazar Gölü. Şu karşıda tepenin orada benim. Ahıra doğru artık yollarda yerim abi. Bir daha isminizi alayım abi sizin.
Benim ismim Vedat Demirtaş.
Vedat Demirtaş. Bir şey diyor musun abi? Gezgin Cafer için.
Yok abi, Allah'a emanet ol, yolun açık olsun.
Sizinle tanıştığımıza memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum.
Geldik arkadaşlar buraya. Bize bir çok...
Galaksiyi beğendiniz dayı.
Ya sen ne diyorsun ya?
He, tavsiye ediyorum millete.
Ya. <laughs> Onu da tavsiye edeceğiz tabii. Tabii. Bu arkadaşımız bize çok...
Bu gölün etrafında en güzel yer burasıdır ha. Galaksi Tatil Köyü.
He, burası Galaksi Tatil Köyü oluyor değil mi?
Evet, evet dayı.
Tamam, onu da ben özellikle şey yaparım. O şuradaki restoranın ismi neydi? Şu ilk birinci hemen sağ tarafta şarj ettim telefonumu. Şuradaki.
Bu çay bahçesine mi diyor? Bu bizim, he, buradaki o bizim çay bahçemizdir.
Çay bahçesi şuradaki. İsmi neydi onun?
İsmi Galaksi Tatil Köyü'nün içinde o da.
He, Galaksi Tatil Köyü.
He.
O arkadaşa da selamı gönderiyorum. Abi ben şimdi ayrılıyorum.
Aleykümselam.
Sizinle görüşemedim.
Sizinle de
Yolun açık olsun dayı.
Abi sizlerle tanıştım. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Edip dayı.
Edip dayı. Bu da güvenlikçi değil mi?
Efendim?
Senin yerini aldı güvenlikçi.
Evet, evet.
He. Oldu Edip dayı. Görüşmek arkadaşlar. Hazar Gölü'nden ayrıldım. Göl arkamda kaldı. Şimdi Diyarbakır yoluna girdim. <clears throat> İleride Ergani yolunu görürsem Ergani, oradan Siverek, şu anki düşüncem bu. İleriki yollarda nasıl bir karar veririm, vereceğim onu bilemiyorum. Yani arkadaşlar öyle söyledi. Yani Diyarbakır'a gidersen direkt az bir rapon var. Ergani'de gidersen dedi fazla sıkıntı yok. Ergani'den gitmeyi düşünüyorum. Yola çıktı sabah sabah iyi meyve. Memnun acaba oldu. Şu anda Maden 42, Diyarbakır'a 120 kilometre kaldı. Şurada bir elimi yüzümü yıkayayım. Arkadaşlar şimdi bu eşeğe bineceğim. Eşek bana bakıyor şimdi. Benim kokumu alacak. Al. Heh. Beni görüyorsun değil mi?
Ha, görür. Sen bin abi.
Eşeğe bineceğim. Bak hele bu eşeğin ayağını çıkaracak mı?
Sürecek misin?
He.
Yoksa binecek sadece?
Ben süreceğim ya.
Tamam. Tut abi bunu.
Zevki orada zaten.
Bu eşeğin ayağını niye bağlıyorsunuz?
Bu bazen yaramazlık yapıyor ya.
Yapıyor mu öyle?
Bazen yapıyor.
Kaçıyor.
Ya bazen eşeklerin yanına gidiyor ya.
He, eşek olduğu için.
Eşek olduğu için. İşte eşeklere güvenmiyor.
He, şimdi ben buradan bir... Gel.
Şöyle taşın yanına getir.
Ben buradan... Eşek bu niye gitmiyor?
Biraz daha sür, bu tarafa gelsin. Tamam bin, o şekilde de binebilirsin.
He.
Bir şey yapmaz ya.
He.
Sür.
Şimdi buradan duracağım değil mi?
Ee, sür. Sür gelsin.
Şimdi.
Yavaş yavaş gelsin.
Oo, bak daha bayır dinlemiyor. Bak eşek bana satsana.
Ben eşeksiz ne yapacağım?
Bu eşek kaç para?
Ya parası önemli değil de işimizi görüyor ha.
Aa.
Ya. Her şey para değil yani ha.
Evet, tabii. Maşallah gidiyor. Bak bu eşek akıllı ha.
Akıllı mı?
Akıllı bu. Öbürü, ben öbür bildiğimde o salaktı.
<laughs>
Bu salak değil. Ana cin gibi bu. Bak.
Oo.
Karşıma geç. Oraya.
Güzel sürüyorsun ha.
Oraya çık. Öğrendim ben.
Ha.
Gel oradan çek.
Gel.
Hey. Hey. Bu eşek cin gibi. Bak bak bak. Bak. Hey. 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 Lan git dön oğlum dön. Dön oğlum dön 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 dön. Dön. Hey. Hey. Bu niye bu tarafa gidiyor, buraya gelmiyor?
Ya orada su var ya, normalde su içiyor orada.
He, sen ondan bağlıyor.
Bir de ev de böyle eve doğru gidiyor.
Ya eşekler böyle değil, kafa sesli mi gidiyor?
Ya he.
Ben duruyorum böyle gitmiyor. Bu eşek bana satsana. <laughs> Eşekle gezeyim öyle ha. He? Vallahi çok güzel oldu. Bak Allah razı olsun, memnun oldum vallahi.
Al abi al.
Arkadaşlar eşeğe bindim, şimdi eşekle iniyorum. Koyunları kaçmasın. Bak, al, ver ver.
Koyunlar karşıya geçiyor, arabalar geliyor.
Eşek bağla eşeğe.
Eşeği bırak, bir şey yapmaz.
Ben gidiyorum eşek. Allah razı olsun. İçine girelim arkadaşlar. Burası böyle bir kulübe gördük. Neymiş diye bir bakalım dedik. Burada çıkalım.
Bisikletimize doğru gidiyoruz. Yolda bir çobanla işte eşeğine bindirdi beni. Ama bunun eşeği biraz akıllı. Çok iyi insanlar ya. Sohbet ettik işte. Köy korucusu, emekli köy korucusu tasarruf ettik. Bizi misafir etti, yatırdı. Yalnız bırakmadılar yani. Zaten akşam direkt köy korucusunun yanına gittim. Köy korucusu beni jandarma komutanlığına gönderdi yani. O mezra komutanı, yani ufak ufak jandarma birlikleri var orada. O da köy muhtarını aradı. Köy muhtarı da emekli köy korucusu varmış. Onun evine gönderdiler beni. Orada ağırladılar. Arkadaşlar. Abi bana bir kola, iki bisküvit ver dedi. Demin bisküvitin yarısını yedim. 1,5 tane bisküvit var. Şurada ileride bir cami var. Belki camide durabilir miyim? Ya da direkt Siverek'te durabilirim. Bayağı bir süratli gidiyorum arkadaşlar. Ne diyor? Dağbaşı. Köprüden geçiyoruz arkadaşlar. İlerisi Dağbaşı'ymış. Diyarbakır bitti. Şimdi Urfa il sınırına girdik yani arkadaş. Urfa'dayız yani şu anda. Eski Han'dayız şimdi. Eski Han'a giriş yapıyoruz. Bayağı yokuş çıktık arkadaşlar. Şimdi birazdan inişe geçeceğim. Burada bir tabela var, bakalım ne yazıyor tabelada. Buranın güzellikleri var arkadaşlar. Selam verdiler.
Şanlıurfa il sınırıymış arkadaşlar burası. İleride var bir yazı. Siverek 23 kilometre kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar. Öğlen yemeğinde Siverek'teyiz Allah izin verirse. Buranın güzellikleri işte. Yokuş olmasa çoban çıktı sohbet ederdik de kaptırmışken biraz gideyim yokuş aşağı. Hiç duramayacağım.
Let's kick.
Vallahi eşek var burada bir tane. Ben eşeğe binmeden gitmem. Selamünaleyküm. Abi köpek bir şey yapmasın. Kangal köpeği. He. Siverek. Şeyden Adana'dan çıktık yola. Kahramanmaraş, Pazarcık, Malatya, Elazığ. Geziyorum öyle sizin gibi dostlarla tanışmak için. Şimdi ben bisiklet durdurdum. Niye biliyor musun? Ben eşeğe bineceğim.
Eşeğe?
He. Bindirin.
Eşek tehlikelidir ha.
Bir şey olmaz ya. Gel eşek getir de bineyim içeride biraz.
Tamam gel.
Sen adın ne?
Adım Yusuf.
Ben Yusuf diye bir kardeşimizle tanıştık. Ben yokuş aşağı kaptırdım gidiyordum. Eşeği görünce yani ben eşek hastasıyım.
Gel abi gel.
Bir şey diyeceğim sana.
He.
Şimdi o eşeği bana versen.
He.
Eşeği ben bu bisikleti sana versem.
Olur mu öyle?
Olmaz. Ben eşekle gezeceğim.
Eşekle gidemezsin bir yere.
Niye?
Eşek yorulur.
Eşek yorulur mu? Ben biriyle tanıştım bir çobanla. Diyor ki eşek salak diyor.
Salak mı?
Eşek salak olur mu? Yani eşekler salak mı?
Yok.
Diyor ki ya dedim ben bu eşek niye gitmiyor dedim. Dedi bu eşek salak. E niye salak dedim? Eşek diyor.
Eşek bu hayvanlara ait olduğu için mesela hayvandan dışarı çıkmıyor.
Bak orada da eşek var mı?
Var, orada da var.
Şimdi bu eşekler nasıl hayvandan dışarı çıkmıyor? Niye?
Çıkmıyor. O bu hayvan kokusunu almış ya.
Niye öyle?
Öyle hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşıyorlar ya. Mesela o artık bu sürüye ait.
He.
Bu sürüden çıkmaz yani.
Bu hayvanlar bu sürüde çıkmaz.
Evet.
Eşek de çıkmaz.
Evet.
O sürüden de o eşek de çıkmaz.
Evet.
Allah Allah.
O sürünün peşinden gider abi.
Dur. Dur. Buradan biz Doğu'yu geziyoruz. Sizlerle tanışmak için Doğu ve Güneydoğu'nun bütün insanlarıyla tanışıyoruz. Sizin gibi güzel insanlarla sohbet ediyoruz. Benim adım Cafer, soyadım Korkmaz.
Nerelisin abi?
Adanalıyım ben.
Adana.
Gezgin Cafer. Sen YouTube'da çıkacaksın, tamam mı?
Fark et.
He? Gezgin Cafer'e de abone ol, seyret, tamam mı?
Tamam.
He.
Gez,
Gel. Güvercin köyüne ya da Güvercin mezrasına girdik arkadaşlar. Urfa Siverek'e az kaldı arkadaşlar. Şimdi karşıda bir ev var arkadaşlar. Dur ondan bir soğuk su isteyeceğim varsa. Bu evden bir soğuk su isteyeceğim. Siverek'e girdik arkadaşlar. Bu gece büyük ihtimalle Siverek'te kalırım. Şöyle yollardan geldim bak arkadaşlar. Dağlar, bayırlar aşarak geldik. Şimdi şöyle yollara gideceğim. Burası da Siverek tarlaları. Siverek yoluna çıkıyorum arkadaşlar. Abimizle oturduk, sohbet ettik. Bize şöyle bir de kola ikram etti. Parasını da ücretli almadı. Allah razı olsun. Çok doğru güzellikler yaptı. Bir daha yolumuz düşerse bir daha geliriz abi.
Şeref Siverek Bayırözü burası. Bayırözü.
Bayırözü. Siverek Bayırözü.
Evet.
Sen marketin ismi?
Bayırözü.
Bayırözü marketteyim arkadaşlar.
Fırını ve marketindeyiz.
Fırını ve marketi.
Ekmek de var burada.
Ekmek de var burada.
Evet.
Lahmacun da yaparsın herhalde.
Lahmacun geldiyse onu da yaparız.
Abim her şeyi yapıyor.
Evet.
Gezgin arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman bu Gürüs yolundan devam ettiğiniz zaman Siverek'e doğru Çermik yolundan Çermik'ten Gürüs'e geçiyorlar işte.
Çermik yolundan. Gürüs'e gidiyor. Evet.
Evet.
Çermik'e gidiyor.
Evet.
Aynen.
Bu yol üstünde kesin bu marketi görürsünüz. Zaten Gürüs'te, Bayırözü.
Bayırözü Rareş. Evet.
Gürüs'te buraya da hiç market yok zaten.
Evet.
Bir ilk market seni gördüm ben.
Aynen.
Abimizle tanıştık. Abi Allah razı olsun. Yolcu yoluna gerek abi. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak. Yolun açık olsun.
Sizinle tanıştığıma memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum.
Yollara çıkıyor Gezgin Cafer.
Just don't say it's love. You know it ain't sweet enough.